Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rojbin Gamer ve bugün sizlere dur. Yanlış kostüm seçmişim. Ay bir yanlış emoji. Ay profil simgesi de yanlış. Oldu. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rojbin Gamer. Bugün sizlerle beraber Dynamike'dan yumurtadan çıkan yeni kostümü göstereceğim arkadaşlar. Ve bu bir efsanevi kostüm arkadaşlar. Ben bunu son 2 yıldır 3 yıldır falan istiyordum oyuna başladığımdan beri. Ne zamandır çok istiyorum. Şu anda bir taneye sahibim arkadaşlar. Yani bunu aldığımda ağlayacak gibi oldum ben. Çok güzel oldu. Tüm efsanevi rozetlerini de verdi arkadaşlar. Bir tane simge. Aa, sprey de vermiş, tamam. Sprey takmamışım.
Say hello to my little friend.
Sprey. Evet, şurada yumurta çıkmıştı bu. Öbürü nerede? Allah Allah. Bulamadım. Arkadaşlar bugün size bu rozeti göstereceğim. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar benim kuzenim de iki tane o yeni gelen kostümlerden çıkmış yumurtadan. Atlayınca böyle garip bir şey oluyor. Dur size göstereyim. Kafamızda Dynamike'ın şapkası üstteki civciv var. Bak böyle. Atlayınca garip bir şey oluyor. Yumurta gibi oluyor. Düşman. Lily. Arkadaşlar boşa gitti. Ağlayacak gibi oldum ya. Dur. Ben de kabul ediyorum arkadaşlar. Dynamike'de kötü oynuyorum. Kabul ediyorum ki arkadaşlar Dynamike'de kötü oynuyorum. Ve kaybedeceğim. Üçüncü oldum lan. Dalga geçiyor bir de. Kötü oynamıyormuşum. Onlar unutmuş. Arkadaşlar kuzenlerim oyunda. Onlarla maç yapayım. Ha, sadece bir kuzenim oynuyor şu an. Nasıl oynuyor?
Benim kuzenim arkadaşlar. Şuradaki. Geberdi. O da ona kadar ben bunları izliyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Noni. Arkadaşlar kendisi Dynamike'la aşırı iyi oynuyor. Valla şu an o Spike değil Dynamike seçseydi arkadaşlar, şu an 2 gol de atmışlardı. Ay geri zekalı hiper şarjı boşa kullanıyor. Ben de bunu izliyorsam özür dilerim. Kaybettiler. İki aşamalı değildi. Aşamalı oynuyormuş ya. Kabul etmeyecek misin? Doni. Profili şu şekilde arkadaşlar. Dynamike aşırı iyi ama. Muazzam. Allah Allah. Dur. Gelmezsin ha. Eşleştirmeli. Öyle olsun. Arkadaşlar sizce Dynamike'la iyi oynuyor muyum? Yorumlara yazın. Arkadaşlar burada yaz ayına az kaldı. Yani yaz ayına geldiğimizde daha çok video görebilirsiniz. 1-2 ay kaldı ya da 1 ay falan. Okullar yakında bitecek. Umarım hepinizin dersleri iyidir. Hepiniz takdir falan alırsınız. En kötü teşekkür. Yani şu klasik Dynamike gibi geliyor. Şurada biri vardı. Ay ucuz kurtuldum ha, bu yıldız gücü çok iyi. Klasik Dynamike güzel oynuyor. Kaybetme animasyonunu gösteremedim arkadaşlar. Tekrar maça giriyorum. Kaybedersem size animasyonunu gösteririm.
Arkadaşlar bu arada ben bu rozetleri 5 3 tane daha var. Bu rozetleri ben bir tane kodla aldım. Leon orada. Bir olunca böyle eller falan böyle full dönüyor. Birini Lily var, süperim de var. Bak. Of. Arkadaşlar şu iskelet rozetini de ben kodla aldım. Evet, ben de uzaklaşayım. Benim gebertir. Edgar iyi oynuyor galiba. Galiba değil, gerçekten. Hiper şarj. Bir kişi daha ölse dördüncü olurum. Ne güzel ustalık da gelir. Bak dördüncü de öldü. Bak bu çok iyi oynuyor ha. Bunu öldürmeliyim. Öldüremedim. Bir tane daha vursaydım ölüyordu ya. Bir daha ölecek. Bu da ölecek. O Edgar teke tek kalamam. Çok güzel oynuyor. Hayır. Arkadaşlar Dynamite'de kötü oynadığımı kabul ediyorum. Evet. Gördüğünüz arkadaşlar eller öyle döndü. İnşallah geberirsin. Aksesuar da kalmadı. Geber. Şimdi böyle. Arkadaşlar şu an istesem Lily'yi açabilirim. Ama açmak istemiyorum. Yani güzel karta gibi gözüküyor ama gözüküyor yani. Öyle olmayabilir. Kaybetme animasyonu bir türlü gösteremedim ya. Dur.
Arkadaşlar oyunun sonunda videonun sonunda bir soru soracağım size. Onun için videonun sonuna kadar izleyin. İlk aksesuarım DM'de. Abi, valla çok güzeldir abi özellikleri Dynamite'ın. Robo Mike. Konu şu kostüm de çok güzel. Videonun sonunda aslında iki tane soru var. Geber. Kötü oynadığımı kabul ediyorum ama bu kadar yüzüme vuramazsınız. Tam ucundan. Geber sen de. Sen de öleceğim. Ah geber geber. Üçüncü oldu. Bir kere kaybet. Kaybetmek istiyorum ama kendi isteğimle etmek istemiyorum. Galiba bu melodi beni öldürecek. Fazla var. Neyse ben istediğim oldu, kaybediyorum. Şarj diyorum. Canım 21 ya. Diye bakın. Civciv içeri gidiyor. Dynamite bozuluyor. Arkadaşlar şu civciv de bakın şurada bakabilirsiniz. Buradaki civciv. Siz görmediniz mi? Bak şuradaki. <clears throat> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ama ilk önce dur hepsini, rozetlerin hepsini göstereyim. Sesleri de çok güzel. Ya çok güzelmiş lan.
Dur, şunun niye sesi yok? Onun sesi yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şimdi size soracağım soruyu söylüyorum. 1. Aşamadan size hangi kostüme çıktı? Benim bana çıkan kostümler şurada. Destansı kostüm. Bu nerede?
Double trouble.
Bu destansı kostüm. Ama bence şu kostüm daha güzel bundan.
Roll out the red carpet. No one outshines the diva.
Hatta şunu alayım. İkinci soru. Size efsanevi yumurta çıktı mı? Çıktıysa ne çıktı? Hangi kostüm? Benimki aha da burada. Bir de arkadaşlar şurada katalogda bir tane bölüm var. Şurada şey görebiliyorsunuz. Efsanevi kostüm, gizemli kostüm, esaslı kostüm, süper ender bir ender kostümlerde şöyle bir tane soru işareti oluyor ya arkadaşlar. İşte buradaki şeyleri görebiliyorsunuz. Ender'de özel savaşçı modeli tek var. Süper Ender özel animasyon, özel savaşçı modeli, özel efektler, bir de rozet. Rozet veriyor mu? Neyse. Destansı oyuncu artı olarak oyuncu simgesi veriyor. Şunlarla artı. Gizemli artı olarak sprey veriyor. Efsanevi ise hepsini veriyor. Özel savaşçı modeli, özel animasyonlar, özel efektler, rozetler, oyuncu simgesi, sprey, özel alışa, özel ses. Rozetlerden 9x veriyor. Dynamite'da verdiği gibi. İyi ki bu yumurtalar vermiş. Yumurtalar vermişler arkadaşlar. Yani işte kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.